Özel Pursaklar Sınav Anadolu Lisesi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben kimya öğretmeni Aynur Şaşmaz, sizlerle birlikte bugün 1218 numaralı TYT testin kimya sorularını çözmeye çalışacağım. Ben hazırım, sizler de hazırsanız buyurun başlayalım. Evet arkadaşlar, 8. soruyla başlayalım. Aşağıda verilen kimyasallar oksijen elementi içeren aynı dolapta yer alacak şekilde yerleştirmek isteniyor. Buna göre hangi bileşikler bu dolapta yer almaz demiş. Oksijen içermeyenler nelerdir arkadaşlar? Tuz ruhu oksijen içermez değil mi? Tuz ruhunun geleneksel adı hidroklorik asitin geleneksel adı tuz ruhudur. Oksijen içermez. Amonyak NH3'tür. Yine oksijen içermez. Yemek tuzu arkadaşlar NaCl'dir. Yine oksijen içermez. Cevap A seçeneği olacaktır. NH3 vermiş. NH4 artı vermiş ve OH eksi vermiş. Şimdi proton sayılarını hesaplayalım. Hidrojenden arkadaşlar 3, 1 molünden 1, 3 molünden 3 proton gelecektir. Azottan ise 7 proton gelecektir ve toplam proton sayısı 10 olacak. NH4'te de yine azottan 7 proton, hidrojenin 4 molünden 4 proton, 11 proton olacaktır. Oksijenden 8 proton, hidrojenden 1 proton, 9 protona sahip olacaktır. Proton sayılarına bir bakalım. Tabloda verilenlerle doğru mu? OH'a 9 demiş, NH3'e 10 demiş, NH4'e 11 demiş. O zaman birinci öncülüm doğru olacaktır. İkinci öncüle bakalım. Nötron sayıları demiş. Nötron sayısı hesabı yapalım hemen. Azottan kaç nötron gelecek? Şurada 7 proton sayısı, kütle numarası 14 ise 7'dir. Hidrojenin nötronu 0'dır. Oksijenin nötronu 8'dir. O zaman azottan arkadaşlar 7 nötron gelecek. Hidrojenden 0, nötron sayısı 7 olacaktır. NH4'te yine azottan 7, hidrojenden 0, 7 nötrona sahiptir. Oksijenin ise arkadaşlar 8, oksijenden 0, hidrojenden 8 olacak. Bakalım NH3 ve NH4 7, OH ise 8'dir. Bu da doğru. Elektron sayı hesabı istemiş. Elektron sayısında arkadaşlar nötr atomlarda proton elektron eşittir. NH3 nötr olduğu için proton elektrona eşittir. NH4'te artı 1 demek bir elektron vermiş. Yani elektronu 11'miş. Bir tane verince o zaman 10 kalmış NH4'te. OH eksi de arkadaşlar eksi demek bir elektron almış. 9'du, 1 alırsa 10 olacak. O zaman hepsinin elektron sayısı 10 olacak. Cevap E seçeneğidir diyoruz. 10. soruya geçtik. 10. soruda aşağıdaki kaplarda aynı şartlarda hazırlanmış çeşitli çözeltiler bulunmaktadır. Hangisi yanlıştır? Kütlece derişimleri aynıdır demiş. Hemen bulalım. Birinci kapta kütlece derişimi 125 gramda. Bunu sudan yapalım. Daha kolay olacaktır test tekniği, hem sizin açınızdan daha pratik olacaktır. 100 gram su 25 gram çözebiliyor. İkinci çözeltide 300 gram su 75 gram çözüyorsa 100 gram su yine 25 çözecektir. Yani eşit birinciyle. Üçüncüde de 200 gram su 50 gram madde çözüyorsa 100'ü yine 25 çözecektir. Yani derişimleri aynıdır. Basit damıtma yöntemiyle bileşenlerine ayrılırlar diyor. Tuzlu su, şekerli su ve magnezyum bromürlü su basit damıtma, genelde sulu çözeltiler basit damıtma yöntemiyle bileşenlerine ayrılırlar. İkinci ve üçüncü çözeltiler elektrolittir diyor. İkinci ve üçüncü çözeltiler elektrolittir. Doğru. Birinci çözelti değildir çünkü alkol ve şeker arkadaşlar moleküler çözünme olduğu için elektrik akımını iletmezler. Elektrolit değildir ama burada biri içine katmamış, o yüzden C şıkkı doğrudur. Kaynamaya başlama noktaları aynı olup 1 atm dış basınçta 100 santigrat dereceden yüksektir. Kaynamaya başlama noktaları evet 100 santigrat dereceden yüksektir. Çünkü suyun kaynama noktası 100 santigrat derece 1 atm basınçta. Safsızlık arttıkça artacak. Fakat kaynamaya başlama noktaları aynı mıdır? Değildir. Çünkü içerisinde çözünen maddenin türüne de bağlı olacak. Üçünün de dağılan taneciklerin boyutları 1 nanometreden küçüktür. 1 nanometreden küçük olması homojen karışımdır. Yani hepsi homojen karışım. Yanlış olan şık da zaten D seçeneği olacaktır. 11. soruyla devam edelim. Aşağıdaki bazı değişimler ve bu değişimler sırasında kırılan ya da oluşan etkileşim türleri verilmiştir. Hangileri doğrudur diye sormuş. Şimdi birincisinde arkadaşlar hidrojen bağı kırılan ya da oluşan demiş. Evet, fon elementleri değil mi? CH3OH sıvısı bir molekülde hidrojen olacak, diğerinde fondan herhangi biri. Oksijen ve hidrojen bağı yaptığı için hidrojen bağları vardır. H2O, H2'ye ve 1/2 O2'ye dönüşmüş. Evet, kırılan bağlar kovalent bağlar burada ve oluşan yeni bağlar da kovalent. H2 ve O2 ametal olduğu için. Bu da doğru. Metalik bağlar demiş. Na, H2O, NaOH artı H2 demiş. Evet, burada kırılan ya da dağılan, pardon, oluşan etkileşim türü metalik bağ içerir. Metal var çünkü. H2O sıvı, H2O katı. Burada arkadaşlar kırılan ya da oluşan etkileşim türü yok. Burada bir hal değişimi var. Değil mi? Sıvıdan katıya geçmiş. Hal değişimi olduğu için burada kırılan ya da oluşan bir etkileşim yok. O yüzden cevap D seçeneği olacaktır. 12. soruyla devam edelim. Hava durumu haberlerinde sıklıkla hissedilen sıcaklık teriminden bahsedilir. Belirli bir yükseklikte ölçülen sıcaklığa gerçek sıcaklık denir. Hissedilen sıcak ise gerçek sıcaklık, rüzgar hızı, nem ve güneşten yararlanarak hesaplanan değerdir. Meteoroloji haberlerinde verilen gerçek ve hissedilen sıcaklık kavramları ancak bağıl nem kavramı ile beraber değerlendirdiklerinde bir anlam ifade eder. Aşağıdaki tabloda bir tatil yöresi için gerçek sıcaklık değerlerine karşılık bağıl neme bağlı olarak hissedilen sıcaklık değerleri verilmiştir. Hangisi yanlıştır demiş. Burada arkadaşlar 35 santigrat derece gerçek sıcaklık, bağıl neme bağlı olarak hissedilen sıcaklık değişmiş. O zaman hangisi yanlıştır? Bağıl nem arttıkça hissedilen sıcaklık değeri her zaman artar.
Şimdi aslında bu bağıl nem biraz daha coğrafyanın konusu. Bizde daha kısıtladılar alan olarak. Ama bu biraz daha yorum sorusu aslında. Tablo yorumlama sorusu. Şimdi bağıl nemim artmış. Bağıl nem arttıkça her zaman hissedilen sıcaklık artmış mı? Bakın şurada bağıl nem %50 iken 27, %80 iken yine gerçek sıcaklık 27. O zaman her zaman artar cümlesi yanlış olacak. Cevap A seçeneğidir diyoruz. 13. soruyla devam edelim. 13. soruda aşağıda oda şartlarında aynı ortamda bulunan 3 farklı sulu çözeltinin turnusol kağıdına etkileri gösterilmiştir. Buna göre bu çözeltilerle ilgili aşağıdaki verilenlerden hangilerinin doğruluğu kesin değildir diyor. Doğruluğu kesin olmayanı bulacağım. Y aşındırıcı özelliktedir demiş. Y burada arkadaşlar şöyle. Aşındırıcı demek sonuçta bir renk değişimi var değil mi? Mesela turnusol kağıdını, mavi turnusol kağıdını batırdığımda kırmızı oluşmuş. Yani asittir. Asitler aşındırıcı özellikte olabilir. X ele kayganlık hissi verir demiş. Kırmızı turnusolu maviye dönüştürdüğü için bazdır. Her üçü de elektrolittir demiş. Şimdi burada arkadaşlar Z çözeltisini bilemem. Yani asit ya da baz olduğu için elektrolittir. X, Y. Asitler, bazlar iyi iletkendir. Kuvvetli olanları. Fakat Z çözeltisinin ne olduğunu bilmiyorum. Yani kesin midir? Kesin dediği için bunu bilemeyeceğim. Cevap C olacak. X'in içerdiği H artı iyon sayısı OH iyon sayısından daha azdır. Yani OH daha fazladır. Çünkü X'e baz dedik. Z'nin pH değeri 7'dir. Z nötr bir atomdur. Evet olabilir. Nötr olduğu için turnusol kağıdına etki etmemiştir. Fakat dediğim gibi elektrolit olması, hani kırmızı turnusol kağıdını değiştirmemiş hocam. Ama asit ya da baz olmayabilir. Başka bir madde de olabilir. O yüzden kesin değildir. 14. soruyla devam edelim. 14. soruda aşağıda su ve yüzey aktif moleküller tarafından çevrelenmiş bir kir partikülü gösterilmiştir. Gösterilen bölgeler için hangileri doğrudur demiş. Şimdi bakalım, yüzey aktif molekülün hidrofob kısmı kir partikülüyle etkileşmiştir. Evet, hidrofob suyu sevmeyen, kiri seven kısım. O yüzden kir partikülüyle etkileşir. Zaten şu kısımlar kuyruk kısmı dediğimiz hidrofob kısmıdır. Kirler apolar özellikteki organik maddelerden oluşmuştur. Evet, kir apolar olduğu için zaten hidrofob da apolar olduğu için. Şimdi şöyle düşünün. Hidrofil. Filler suyu sever, değil mi? Suyu seven kısım. Su neydi? Suyun yapısı nasıldı? Şöyle. Su da polardı, değil mi? O zaman hidrofil de polar. Hidrofob ise apolar olacak. Hidrofob kire tutunuyorsa, kire tutunan kısımsa demek ki kir de hidrofobtur. Yani apolardır. Yüzey aktif moleküllerinin polar kısımları su molekülleriyle etkileşmiştir. Yüzey aktif moleküllerin evet kısımları ise su molekülleri ile etkileşecektir. Cevap E seçeneği olacak.